Sıra geldi çoketopla fonksiyonuna. İngilizce olarak kullanıyorsanız Google Sheets'i çoketopla fonksiyonunu SUMIFS olarak kullanabiliyorsunuz. Topla fonksiyonundan hatırlayacaksınızdır. Şarta bağlı toplama işlemi gerçekleştiriyor çoketopla fonksiyonu. Ama adı üzerinde çok şart olduğunda, yani birden fazla şart olduğunda bu fonksiyonu kullanmak çok daha iyi olacaktır. Burada görüyorsunuz iki tane bizim şartımız var. Ürün ve marka. Tutarı buna göre hesaplayalım. Stok için başka bir planım var. Tutar için gelelim çoketopla fonksiyonunu açıp toplanacak aralık olarak tutar bölümünü şöyle seçelim. Noktalı virgülümüzü bıraktıktan sonra ölçüt aralığı 1, yani ilk ölçütün aranacağı aralık. Biz hemen ürüne gidip ürünü seçelim. Tekrar noktalı virgülümüzü bırakalım burada. Ölçüt olarak da çikolatayı seçelim. Hiç zaman kaybetmeden ölçüt aralığı 2'ye geçip markayı şöyle komple seçelim. Tekrar noktalı virgülü bıraktıktan sonra gelip ölçüt olarak da Perpabo'yu seçelim. Şimdi parantezi kapatıp Enter'a bastığımız zaman Perpabo'nun bu sonucu karşımıza çıkıyor. Hemen baktığımızda zaten bir tane Perpabo var ve bunu görüyoruz. Buradaki mantığı şöyle biraz değiştirmek gerekebiliyor mesela. Çünkü burada her markaya ait tek bir ürün var. Biz mesela şöyle desek ne olur? Marka için konuşuyorum sadece. Yani şu ikinci şart için konuşacağım. Mesela biz Perpabo'yu direkt seçmesek, tırnak açsak, bir tane yıldız bırakıp buraya mesela O desek, bir tırnağı kapatsak. Sonra Enter'a bastığımızda bakın yine burada bir 1064 değeri göreceğiz. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Başlangıcı önemli değil, bitişi O olsun demek istiyoruz. Peki sonuna geldim, bir tane daha yıldız bıraktım. Şimdi Enter'a bastım, ne yapıyor bakın 5634.79 çıkartıyor. Bu da şu demek, yıldızla anlatmak istenilen burada neyle başlarsa başlasın içerisinde bir O harfi olsun. Sonra neyle de biterse bitsin, hiç önemli değil. Bu peki neyi getirecek bana? Logosta'yı getirecek. Elbette bir de Ferboasta var burada. Bu ikisini getirecek. Şu ikisinin sonucu toplanıp bana burada sonuç olarak gösterilecek. Wildcard karakterleri diyoruz arkadaşlar biz bunlara. Şunlar wildcard, yani joker karakterler. Burada tilde kullanılabiliyor. Soru işareti kullanılabiliyor. Aynı şekilde yıldız kullanılabiliyor. Ama bunları uzun uzun anlatmayacağım çünkü sizlere Udemy'de bir Excel eğitim hediye etmiştim. Orada wildcard karakterler bölümümüz var. Mutlaka orayı inceleyin. Orayı incelediğinizde bunun kullanımını çok daha detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi tekrar Enter'a basalım. Tutar kısmı burada kalsın. Biz stok üzerinden devam edelim. Eşittir. Çoketopla fonksiyonunu açıyoruz. Çoketopla fonksiyonunu açtıktan sonra toplanacak aralık bu defa stok olacak değil mi? Noktalı virgülü bıraktım. Ölçüt aralığı olarak ben tekrar geleceğim burada. Stoğu seçeceğim. Bu benim birinci ölçütüm. Peki ben burada ne istiyorum? Yine tırnak açacağım. Büyüktür 1000 diyeceğim arkadaşlar. Tırnağı kapatacağım. Benim ölçütüm 1000'den fazla olan stok ürünleri. Noktalı virgül. Şimdi ikinci şartıma geliyorum. İkinci şartım da şu. Ürünlerde, şu ürünlerde hemen bütün aralığı seçtikten sonra noktalı virgülümüzü bırakalım. Yine tırnak açıyorum. Sadece S ile başlayan ürünler. S ile başlasın, ne ile biterse bitsin diyorum. Bunların sonucu bana getir. Şimdi bir kere daha bunu tercüme etmek gerekirse şöyle yukarı doğru çıkalım. Ben stok toplatacağım diyorum. İlk şartım stoktaki değerlerden 1000'den büyük olanların gelmesi. İkinci şartım da ürünlerden S harfiyle başlayanların sonucunun gelmesi. Enter'a bastığım zaman 15.603 değeri geliyor. Hemen şöyle aşağı gidip bakarsak S ile başlayanları bulmuş ve bu şekilde bunların sadece nelerini toplamış arkadaşlar? 1000'den büyüklerini toplamış. 940'mış mesela, bunu toplamadı.
831'de bunu da toplamadı. Hatta bir deneme yapalım burada bakın. 999 diyelim. Şimdi Enter'a bastığımızda göreceğiz ki buradaki değer düşecek. SUMIFS fonksiyonu da böyleydi.